Arkadaşlar oran ve orantı konusu. Şimdi e, şöyle bir tanım yapmış. ALES'e hazırlık bir kitaptan okuyorum. Aynı cinsten ya da aynı birimden iki çokluğun bölümüne denk olan kesre. Yani bu tip laflar çok uzatıyor aslında. A'nın B'ye oranı A bölü B şeklinde ifade edilir. Şimdi bizim için e, önemli olan nokta ne? Doğru orantı ve ters orantı dediğimiz mevhumlar var. Yani bir çokluk artarken diğeri de artıyorsa eğer bunlar doğru orantılıdır. Biri artarken diğeri de azalıyorsa bunlar ters orantılıdır. En basit mantığı bu aslında. Şimdi e, mesela aklımıza gelen örnekler var mı? Ne, ne neyle olunca doğru orantılı oluyor, ne neyle olunca ters orantılı oluyor? Mesela en basitinden şöyle düşünün. İşçi ve çalışılan gün sayısı olarak baktığımızda e, işçi sayısı artarsa bu iş daha kısa zamanda biteceği için bunlar birbiriyle ters orantılıdır derim, değil mi? E, ya da işte hmm, şöyle söyleyelim. Mesela ben her gün iki saat çalışıyorum. E, sonra kaç günde, işte beş günde kaç saat çalışırım? Gün sayısı arttıkça çalıştığım saat sayısı da artıyor doğal olarak. Bu da doğru orantılı. Şimdi burada çok basit şöyle bir mantık var. Ortaokulda öğretilen, e, geçen günkü çalışmamızda da hani böyle bir denklemle zor olmuştu. Yeliz bir soru sormuştu. İlayda ha anladım deyip alt alta yazmıştı. Şöyle bir şey var. Şimdi aynı birimleri alt alta yazıyoruz ve doğru orantılıysa çapraz, ters orantılıysa düz çarpıyoruz. Şunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi bakın mesela Fatma, annemin adı Fatma, ona referans olsun şey yapayım. Fatma, e, o da çok Kur'an okur, Kur'an diyelim. Bir günde üç saat Kur'an okuyorsa, yedi günde, yani bir günde yüz, ne olsun elli sayfa okuyorsa yedi günde kaç sayfa okur? Tamam mı? Öyle diyelim. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bir gün, bir günü yazdım, karşısına elli sayfa. yedi gün kaç sayfa soru işareti koyduğumu düşüneyim. Şimdi burada bunlar doğru ya, yani hani günler geçtikçe, yani gün arttıkça sayfa sayısı da artacak. O zaman ben ne yapacağım? Ee, çapraz yapacağım. Alt alta hayal edin. Şimdi hepiniz hayal edin. Bir gün altında yedi gün var. Karşı tarafta da elli var ve soru işareti var. Çapraz derken bir ile soru işaretini ya da buna x deyin. bir ile x'i çarpacağım. beş ile de e, yedi ile de beşi çarpacağım. elliyi çarpacağım. Tamam mı? Yani hani çapraz. Bunu zihninizde canlandırabiliyor musunuz? O yüzden x çarpı bir eşittir yedi kere elliden üç yüz elli olacak.
Zihnimizde canlandırabildik mi? Biriniz bir örnek verebilir misiniz? İlayda, sen bu alt alta yazma konusunu iyi anlamıştın ve anlatmıştın. Bir örnek vermek ister misin?
Olur hocam. Yine sayılarla mı bir örnek vereyim aynı şekilde sizin gibi?
Evet, sayılarla bir doğru orantı bir de ters orantı için bir örnek ver lütfen.
Ee, tamam. Ee, mesela yemek üzerinden bir örnek vereyim. <laughs> Bugün de yemek üzerinden örnek nasıl olur bilemedim ama. Ee, mesela Ali bir saatte üç elmayı bitirebiliyorsa dört saatte kaç elmayı bitirebilir diyeceğiz. Bunu şu şekilde yazıyoruz. Bir saatte dedim. Ee, sol üst köşeye bir sayısını yerleştirdim. üç elma yiyordu. Tam karşısına üç elmayı yazdım. Sonra yine sol üst köşenin hemen altına, o birin hemen altına e, dört saatini yazdım. Yani aynı e, özellikteki şeyleri aynı, aynı e, kavramları alt alta yazıyorum. O şekilde söyleyeyim. dört elmanın altına, te, işte bir elmanın altına tekrar dört elmayı yazdım. Bunun karşısına da soru işareti koydum. Kaç tane elma yer demek oluyor bu. E şimdi bir saatte üç elma yiyorsa dört saat geçtiğinde daha fazla elma yiyeceği için burada artarak gidiyor her ikisi de. Artarak gitmesi de bize ne demek, neyi veriyor? Doğru orantıyı veriyor. Doğru orantıda çapraz çarpım yapıyoruz. Yani şöyle oluyor. Sol üst köşedeki biri ben sağ alt köşedeki x ile çarpıyorum ve buna eşittir diyorum. Yine sol alt köşedeki dördü sağ üst köşedeki üç ile çarpıyorum. Buraya yazıyorum. Yani bir çarpı x, yani x oldu, eşittir dört çarpı üç, yani on iki oldu. Demek ki dört saatte on iki tane elma yiyormuş bu arkadaşımız. Bu bir doğru orantı. Ee, ters orantıya nasıl bir örnek verebilirim? Mesela bir işçimiz var. İşçi e, problemlerinde çok fazla oluyor bu. Ee, bir işi e, üç bir işçi bir işçi üç saatte yapıyormuş diyelim ki, ya da üç günde yapıyormuş diyelim. Bir işi üç günde yapıyormuş. Ee, İki işçi olduğunda işçi sayımızı arttırdık. Yani sağ üst köşeye önce bir yazdık işçi sayımızı. Karşısına üç gün yazdık. Ee, yine sağ, sol alt, sağ dedim pardon bu arada, sol üstte bir yazmıştık. Sağ tarafa e, üç günü yazdık. Yine sol birin, soldaki o birin altına işçi sayımız vardı orada. Yine işçi sayısı yazıyorum ama bu sefer işçi sayım arttı. Bir değil iki işçim var. İki işçim bu aynı işi kaç günde yaparı da yine karşısına x olarak, yani soru işareti de diyebilirsiniz, x olarak yazıyorum. E burada şimdi şöyle bir mantık oldu. Benim işçim birdi, ikiye çıktım. Bir tane işçim üç günde yapıyordu. İşçi sayım arttığında ne olması gerekiyor normalde? Ben bu işi daha kısa sürede yapmam gerekiyor. Aynı hızlarla çalışan iki işçim olduğunu düşünecek olursam tabii bu daha karmaşık problemlerde biraz farklılaşabiliyor ama en basit haliyle bu şekilde oluyor. E burada da o zaman ha, demek ki ters bir orantı var. Çünkü benim işçi sayım artarken işi yapma sürem azaldı.
O zaman ne yapacağım? Düz bir şekilde çarpım yapacağım. Yani sol üstteki bir ile karşısındaki üç günü çarpacağım. Eşittir diyeceğim. Sol alttaki iki işçiyle karşısındaki x'i çarpacağım. Yani e, bir çarpı üçten üç eşittir diyeceğim. iki çarpı x'ten iki x diyeceğim. E tabi burada da x'i bulmak için her iki tarafı ikiye böldüğümde x eşittir üç bölü iki. üç bölü iki günde bitiriyorlarmış bu işi. Hocam.
Evet, teşekkürler İlayda. Çok güzel anlattın. Arkadaşlar şu anda İlayda'nın anlattığıyla ilgili, onun dışında değil ama.
Rica ederim.
Bu şu anda anlattığıyla ilgili sorusu olan var mı? Yoksa kaydı kapatıyorum, örneğe geçiyorum. Yok sanıyorum. Kapatıyorum.